Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videodan herkese selamlar. Evet, bu videoda sizlere Wolfteam Mena'da, yani Arap serverında nasıl cash, nakit yükleyeceğinizi ve nasıl bir yol izlemeniz gerektiğini göstereceğim. Yani kolay bir şekilde Wolfteam klasiği tıfıllarla, özel versiyonlarla, OG dövmesi olmadan, hile olmadan basit bir şekilde oynayacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Çok basit yani. Lütfen videoyu sardırmadan dikkatli bir şekilde izlemeyi unutmayın. Tek tek yani anlatacağım her şeyi. Güzel beğenilerinizi atın, çayınızı, kahvenizi, yemeğinizi alın, arkanıza yaslanın, izleyin arkadaşlar. Şimdi çok basit bir şekilde Google Chrome'u açıyorsunuz arkadaşlar. Google Chrome'a girdiniz. Google'a çok basit bir şekilde abi Wolfteam Menis, bu kadar abi. MNIS, bunu yazıyorsunuz. Çok easy bir yöntem yani. En üstte çıkanı görüyorsunuz arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Hani link de bıraktım açıklamada zaten. Oradan da bakabilirsiniz. Abi İngilizceniz burada eğer size sorun yaratıyorsa direkt şurada Türkçe var arkadaşlar. Google Chrome'un kendi özelliği bu. Bu Türkçe'ye bastığınızda zaten direkt her şey Türkçe oluyor tamamen. Burada bir hesap açmışsınızdır illa kendinize. İlerleyen videolarda, önceki videolarda bahsetmiştim. Giriş yapmak diyor mesela. Buraya giriş yapmaya tıklayın arkadaşlar. Softinix kimliği. Evet arkadaşlar, sadece giriş yap butonuna basıyorsunuz, giriş yapıyorsunuz. Burada zaten welcome yazdı. Yine buradan tıklayarak Türkçe'ye çevirebilirsiniz eğer İngilizceye anlık olarak geçtiyse. Hoş geldin diyor. Hesabınıza ID şifre yazıp giriş yapıyorsunuz. Üye olmadıysanız da login ederek üye olabiliyorsunuz. Çok basit arkadaşlar. Burada şimdi size daha basit bir şekilde gösteriyorum. Cash kısmı var. Cash kısmına tıklıyorsunuz. Yani bazı kelimeleri Türkçe ayırt edemiyor arkadaşlar. Öyle bir olayı var. Buradaki sayfada arkadaşlar sağ taraftakini görüyorsunuz. Tamamen buna tıklıyorsunuz. Ya ben direkt size yön olarak göstereyim. Bu videoyu izleyerek zaten yükleyebilirsiniz. Bu kısma tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada da 700'ün üzerinde payment metodu varmış. Avrupa'dan falan bağlanıyorsanız veya bu sitelere erişiminiz falan varsa yapabilirsiniz. Türkçe'ye tekrardan çevireyim. Buraya tıklıyorsunuz. Bu kısımdan gayet basit bir şekilde, yani ben böyle yükledim. Mesela ne kadar diyor abi? 10 dolara 10.000 cash alabiliyorsunuz. Aynı şekilde diğerlerini denemedim bu arada. Belki yükleniyordur bilmiyorum ama en kolay basit yöntemi bu arkadaşlar. Buradan satın al diyorsunuz. Tüm seçenekler zaten sizin karşınıza çıkıyor burada. Ziraat Bankası, Carçurt falan filan. Kredi kartınızla diğer her şeyi buradan giriş yapıyorsunuz. Kolay bir şekilde halledebilirsiniz. Yani gayet basit. Evet, şimdi oyuna geçtik arkadaşlar. 10.000 cash'imiz yüklendi. Ben kaydı açmadan önce <laughs> unuttuğum için 600 cash'e hemen 1+35'ten kutuyu aldım. Hesabı tıkır tıkır size nasıl dizildiğini göstereceğim. Videoyu sardırmadan dikkatli bir şekilde izleyin. Arkadaşlar 10.000 cash yükledim ben. Yani sıfır hesap, ilk defa bu hesaba nakit yüklüyorum. Videonun öncesinde zaten size anlatmışımdır nasıl yüklendiğini vesaire. Arkadaşlar 10.000 cash'le Wolfteam Arap serverında Mena'da nasıl hızlı bir şekilde hesap dizip bizim videolarımıza gelip yayınlarımıza katılabilirsiniz, takılabilirsiniz. Hilesiz, hurdasız rahat bir Wolfteam serüveni yaşayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar benim ilk olarak aldığım bu Monthly Box, yani abi aylık kutu mu oluyor ne oluyor bilmiyorum. Kurt kutusu galiba. Bunda arkadaşlar 1 artı 35 var. Sizlerin yanında bir kez daha alıyorum ekstra ekstra. Bunun içerisinden neler çıkıyor hızlıca size anlatacağım arkadaşlar. Neler çıktığını da göstereyim. Gerekli önemli olan dövme setleri çıkıyor arkadaşlar. Rashid Ribot çıkıyor. Ne bileyim ihtiyacınız olan oyun içerisindeki kurtlu her şey çıkıyor arkadaşlar. Bir dakika envanterime gittim. Buraya geldi zaten. Ben bayağı da bir açtım arkadaşlar. Neler çıktığını göstereceğim size. Yani 300 TL'ye hayvan gibi diziyorum. Yani öyle söyleyebilirim sizlere. Bunları açtım bu arada ben. <laughs> Açtığım halleri yani. Abi buradaki en önemli olay, eğer taklayı seviyorsanız Wolf Dash olayı. Wolf Dash'i görüyorsanız sağ altta arkadaşlar direkt yapıştırın. Bu takla zaten arkadaşlar. Bu Wolf Side Dash GL'de arkadaşlar duvar tırmanma olayı. Bundan bana 14 günlük 14 günlük atıyor. Yani onu söyleyebilirim size. Bu çok özel bir TR serverında pençeydi biliyorsunuz ki. Bunu da alabiliyorsunuz. Çok yani öğretici bir video olacak bu arkadaşlar. Sardırmadan dikkatlice izleyin. Bir daha atmış buradan. Bir günlük atmış. Saladin'in Reboot versiyonunu atmış. Buradaki en güçlü karakterler arkadaşlar Ezeller. Bunu unutmayın. Bundan çok çok fazla fazla atıyor. Haberiniz olsun. Asıl olay slotlar arkadaşlar. Slotlar çok önemli. Slotların nasıl alındığını sizlere göstereceğim. Hemen arkadaşlar bu hesabı ben hiçbir şey almadım bugüne kadar. Öncesinde ilk alırken ben ne alıyorsam siz de onu alabileceğiniz kolay bir şekilde anlatıyorum sizlere. Her şey hemen hemen altınlı zaten. Bayağı kolay bir şekilde. Şimdi power kısmına geldik. Geldik güç slotlarına abi. Burada 1-0 atılmış. Yani pardon, ekstra itemde miydi? Aynen ekstra itemde. Heh, geldik. Power slot 1. 280 cash arkadaşlar. Benim 10.000 cash'im vardı. Sene 2010'a gittik arkadaşlar. TL'de 0.
Biziz biz. Lan sen ne güzel Twitter atıyorsun öyle. Gel bakalım hadi gel.
Neyse. Bir tane diyor abi güç slotu power slot 1 alıyorum. Hop cepte. Power slot 2 360 cash. Abi aldık. Bunu da aldık. Power slot 3. Ben 3'ü de alıyorum abi. Kurtçular bilirsiniz önemli. Kaldı 7720 cash'im. Daha da var yani. Var da var arkadaşlar. Burada slotlar gerçekten çok ucuz. Karakter slotları da var gördüğünüz gibi. Dördüncüyü de alabilirsiniz. Ben şu anlık gerek duymuyorum. Almayacağım. Hediye kutusundaki günlerinizi de arkadaşlar altınla uzatabiliyorsunuz. Böyle bir güzelliği de var. Buradaki olay altın kasmak aslında bu serverda. Benim ana amacım bu. Altın kasa kasa sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdi silah slotlarını arıyorum hızlı bir şekilde.
Burada abi o bunlar birazcık şeymiş. 10.000 cash diyor. Mesela. 10.000 cash şu an buna veremem kanka. Slotsuz kullanmaya razı. Ben de zaten yeşil oda var arkadaşlar. Yeşil oda kurup B'ye basıp direkt takır takır alabiliyorsunuz. KP'de var mı diye bakacağım. Silah slotları pahalıymış bak. Şimdi yalan yok. Ben sizden yana konuşuyorum yani. Agalarım. Ama güç slotları harbiden de ucuz yani. Bayağı bir ucuz çıktı. Başka ne alabiliriz diye düşünüyorum nakitle. Çünkü baya baya mesela Ezel var abi. Ezel'i de koydum ben. Duvar koşusu var 14 günlüktür. 14 günlük olan değil de 1 günlük olan vardı. Şurada bir 7 günlük daha vardı. Ben şu 7 günlük olanı açayım. Yayınlarda falan oynuyoruz zaten. Saladin'in Ribot karakteri var. Değişik değişik güçlü karakterler var ama ben eğer güçlü harbi sağlam hesapta oynamak istiyorsanız gidin abi Ezel'i takın yani. Tertemiz bak. Envantere geliyorum abi. Karakter kısmına mavide Ezel'i takın. Bu çok güçlü arkadaşlar. Harbiden bayağı güçlü. Hadi şey olmasın, Selma ablamızı alalım kırmızı tarafa da. Selma ablamızı kullanalım. Şimdi geldik silah kısmına. Zaten yeşil odayı sürekli verdiği için arkadaşlar bu çölü kullanabiliyorsunuz. Dövmeler kısmında ejder taktım ben. Bunun içinde kutu bakacağız. Bir saniye. Hemen bakalım buradan da hangi kutuyu açacağımıza. Arkadaşlar diğer en önemli silahları çıkarabileceğiniz noktaya geldik. Burada da bir Monthly Box yani aylık kutu 24'e 4 insan tarafı diyor. Burada Legend Royale var. M4A1 Legend Royale Elver'cı. Bizim istediğimiz bu. Onun yanı sıra Kar 98'leri falan veriyor buradan. Legend olanlar. Bunda da 1 artı 35 var. 1 artı 35 olan her şeye yönelin. Hızlıca çekin abi envantere. Sonra KP kutusu. KP çok ucuz, KP'ye çok güzel şeyler alabiliyorsunuz. Ben bir tane de 1 artı 30'dan KP kutusu alıyorum. Hala 6120 keşim var. Ulan şans kutusu. Yılların şans kutusu. 1 artı 50 artı bir de platinum veriyor. Ver lan, seni de alacağım. Yani yılların şans kutusu arkadaşlar. Lucky Box harbiden efsane yani. Burada bir de Legendary Box var. Yani Legend kutuları sanırım. Buradan en değerli efsane itemleri veriyor. 1 artı 22 varmış. Bunu da hemen çekelim. Başka böyle 1 artı olan tüm eşyaları, önemli olanları çekiyorum arkadaşlar. Platinum Box'tan orada 20 tane vuruyor. Burada tek tanesini 150 keşe veriyor. Abi olimpiyat kutusu ya. Bu oyunun efsanesidir arkadaşlar. Bilirsiniz bunu. Gerçekten efsanenin efsanesidir. Mega Box diyor. Bak bu pahalıymış mesela. 1 artı 15 var bunda. Ne veriyormuş? 30 günlük M5'e Legend X-Max. Bu silah da çok güçlü. Bununla ilgili de bir video yapacağım size arkadaşlar. Legend Wolf'ta da efsane kurt dövmesi buradaki en güçlü dövme arkadaşlar. Genel olarak herkesin kullandığı. Bu en değerli kutulardan biriymiş arkadaşlar. Bunu şu an anladık. Sanırım hepsini 30 günlük mü atıyor? Abi 5275 keşim kaldı.
Altın kuponu kutusu, bak bu da çok önemli ya. Gerçekten baya baya önemli kutular var. Sizlerle beraber bakıyorum ben. Şimdi bunları bir kullanıp arkadaşlar içerisinden neler çıktığını göstereceğim size. Yani 300 TL'ye eşek gibi, hayvan gibi bir hesap diziyoruz. Onu sizlerle beraber, ben de 31 tane oldu yalnız. Onda birazcık sıkıntı var. <laughs> Bakayım burada ne var başka. Bunu da aldım. Abi seri seri açacağım şimdi. Şunu merak ediyorum. Legendary Box. Ha, bunda ateş barutun sanırım setlerini veriyor. Fazla fazla agalar. 7 gün verdi karakteri. Abi bu full ateş barut seti veriyor galiba. Bana önemli olan şey. Elverci Legend abi. Mesela oynamak istiyorsanız girişte herkeste. Önemli taraf burası abi. Kar 98 Halloween diyor. Oo, o da güzelmiş. Bu insan diyor. Sadece insan insan oynayanlar için sanırım. Ramazan bıçağı verdi. Abi X-Max şey vardı. M6A3 Elverci'nin diğer bir versiyonu. Yani bunların hepsini hızlı hızlı açacağım da sıkılmayın diye hızlı hızlı açıyorum. Arkadaşlar. Dur bakalım. Viper verdi mesela. Abi al kurtçular, S6'cılar al sana Viper Dragon abi. Hemen verdi. Zort diye. Açmaya devam ediyorum. Şu an M4A1 Legend'da da görüyorum. ETSR1 var bak mesela ETSR'ciler için. Yani serverdaki herkes hemen hemen aynı eşyalarla oynadığı için arkadaşlar bir anda çıkıp sizi zort etmiyorlar yani. Herkes de bu eşyalardan var. Farklı eşyalar yok. O olayı güzel yani. Abi bir Legend çıkar. Tamam, bir Ezel Azap çıkar. Slotları aç. Birkaç tane dövme tak. Tamam, iş bitiyor zaten. Ha, Zahit Legend falan lazım. Onları da ben size bulacağım. Hiç merak etmeyin. Yani yavaş yavaş çözüyorum ben de sizlerle beraber. Çünkü benim elime direkt hazır hesap verdiler. Hazır hesapta neyin nereden çıktığını tam olarak çözememiştim. Ama açmaya devam ediyorum. Çünkü çok sorun oldu arkadaşlar. Abi nasıl para yatırabiliriz? Abi nasıl yatırıp ne alabiliriz? Ne almalıyız? Ne çıkar falan diye. Çok sorun olduğu için ben de böyle bir öğretici video çekme peşine düştüm yani. Daha mantıklı buldum bunu. Sizlerle beraber açıyorum. Ne çıktığını görün diye. Viper'dan bir daha verdi. 14 gün oldu. Fazla fazla. Sadece Elverci Legend. Bundan çıkmıyorsa başka bir kutu alacağım arkadaşlar. Onu bir şekilde çıkartacağız yani. Buralarda sıkılmayın aslında da. Abi RPG çıktı lan. Dur. Neyimiz var? Platinum Box var. Ondan çıkacağını çok zannetmiyorum. KP kutusundan nasıl çıkıyor? 3K, 5K, 20K. Oha! 3K. 10K. Oğlum biz bunlarla bayağı bir şey alırız bu arada. 10K daha geldi. Arkadaşlar evet, TR serverında 3K, 5K, 7K, 10K, 50K çok değersiz olabilir ama biz burada 1K'ya mesela KP dükkanında ne alıyoruz abi? Ejder set alıyoruz mesela. Burada bunlar var agalarım. Ha, diğerleri var. Evet, çok mu KP? 50.000 KP, 100.000 KP. Ama yani burada şey tutarlar uygun. Ucuz yani. Bakayım. Ne alabiliriz mesela ekstra setten?
Mesela 100.000 KP'ye 7 günlük Zaitsev Ultimate falan, Yeşil Oda, Takla falan bunlar var. Bunda ne var abi? 30 günlük diyor bak mesela. Yeşil Oda. Zaitsev CF. Bu arada oyuna girdiğim için bana 100.000 KP vermişti. Bir saniye, onu size göstermeyi unuttum. Hızlı bir şekilde gösteriyorum hemen. Heh, bunu da kullan abi. Hızlısından böyle envantere attık. Buradan da şunu bir use it diyeyim. Tamam, 100.000 KP buraya direkt birikti. Abi benim olayım şu Legend'ın, Zayt Legend'ın falan nereden çıktı? Platinum Box. Birazcık oyunu kurcalarsanız arkadaşlar zaten size neyin nereden çıktığını bilirsiniz. Ya ben kutu botu falan kullanmıyorum arkadaşlar. Öyle şeyler yok bende. Aa, kırmızı bomba attı lan şans kutusundan. 30 günlük güçlü kullanıcı verdi. Oh be. Ulan eskiden ne sevinirdik bunu, hatırlıyor musunuz? Şans kutusundan çıktığında ya. 30 günlük silah kutusu birden Elverci SL çıkardı bak. Yeniden doğuş süresi sıfırlama. Şans kutusunun olayını çözdük arkadaşlar. Tamam, burada hesap dizmek kolaymış. Yani sandığım tutarlardan çok daha uyguna hesap dizilebiliyormuş arkadaşlar. Bunu net bir şekilde anladım. Bu birazcık hesap dizme videosu olacak. Uzun uzun yani evet birazcık sürecek videonun süresi ama bundan sonra arkadaşlar herkesin kafasındaki soru işareti belki kurtulmuş olur. 10 dolara Arap serverında Mena'da nasıl hesap dizdiğimi sizlere detaylı bir şekilde göstermek istedim. Abi bundan sadece Ateş Barut'un ekipmanları çıkıyor. Tamam, onu anladık. Birazcık daha kurcalayalım. Ben birazcık kör olabilirim. Abi 7 günlük Legend seti veriyormuş. Bir artıdan da bir 7 gün daha veriyormuş yani. 14 güne efsane kurt dövme setini veriyor yani. Buradaki en güçlü dövme bu arkadaşlar. OG dövmesinden sonra onu sizlere söyleyebilirim rahatlıkla. Bakalım başka abi 10. yıl kutusu varmış. 500 UC diyor. Bundan acaba Legend'lar çıkıyor mu bilmiyorum. Special Box diyor. Özel kutu diyor. Bakalım abi. Bundan da bakalım. Arkadaşlar şu detayı da göstermek istiyorum. Yin Yang'cılar için 150.000 KP'ye 30 günlükte alabiliyorsunuz. Bakın burada 30 günlüğün 150.000 KP gayet kolay. 150.000 KP kasmak gerçekten yani en fazla 2-3 gününüzü falan alır. Kolay yani. Zaten kutulardan da çıkıyor. KP kutusundan da çıkıyor. Gayet makul geldi bana. 200.000 KP'ye de burada eski Zayt'in falan olduğu Majestic paketi var. Bunları bilirsiniz. Oyunun ilk paketleri arkadaşlar. Baya baya güzeldi. Ultimate Majestic Pack var. Bu da onun bir gelişmiş versiyonlarını tek tek üst üste sıralamışlar. İşte Zaitsev Ultimate'in Black versiyonu. Ne bileyim ilk çıkan Ultimate vesaire. Yani baya bir nostaljik server gibi olmuş aslında burası. Bunları da kaçırmadan göstereyim size dedim. Zaten Pedro ve Adriano 330 setler. Bunlar da 30 günlü 50.000 KP mi gerçekten? Oğlum gerçekten 50.000 KP galiba. Önce karakteri alıyor. Doğru, mantıklı.
Oha lan. Hakikaten 50.000 KP ha. Vallahi iyi. Vallahi iyi yani. Aynı şekilde arkadaşlar KP dükkanından taklayı da 100.000 KP alabiliyorsunuz. 7 günlüğü de 500.000 KP'ymiş. Bu birazcık şeymiş ama kutulardan çıkarmak çok daha mantıklı. Kurt koruması da varmış. 30 günlüğü 50.000 KP. Abi normal ya, bence bayağı iyi yani. Benim olayım bu zaten arkadaşlar. Biz kendi aramızda hani zaten TR serverındaki Legend silahları kullanmadığımız için yani çok ucuz makul bir şekilde ne kullanıyoruz abi bizim yayınlarda, videolarda. Siz de arkadaşlarınızla bence böyle oynayın. Altın set olabilir. Ne bileyim şey olabilir. Normal odalara geçtiğinizde de abi herkesle mix karışık oynadığınız için gidin Yin Yang takın. Ne bileyim efsane kurt zaten kutulardan mutulardan çıkıyor. Event'ta zaten bir ton eşya var. Bakın ben şimdi bunların hepsini tek tek kasacağım. Kendime alacağım yani hepsini. Fazlasıyla gelecek bunlar da. Daha bu taraf var. Şimdi kutulardan devam ediyorum da üşeniyorum abi videoda tek tek açmaya. Special Box neymiş? 14 günlük Yin Yang attı mesela. Baksana abi. Ha 1 artı 22'den bunu almıştık. Doğru. Bunların da hepsini açayım arkadaşlar sizler için. Uzas verdi mesela. 1 artı arkadaşlar 1 artı 20'den 1 artı 10'dan fazla olan bütün kutuları alıyorum ben. Onu da söyleyeyim size. En kolay o şekilde diziliyor hesap yani. Aha çıktı abi. Al sana Legend dövmesi. Nasıl alacağız, nasıl alacağız diye düşünüyorsanız veya video yorum yapmadan önce lütfen kesintisiz sonuna kadar izlerseniz çok çok sevinirim. Bunu aldık, bunu aldık. Abi vampir kurt pençesi de çıktı. Gayet güzel. Süper yani. Tamam, bunları da aldık abi. Abi tek olayımız şu. Bunda 1 artı 35 var arkadaşlar. Legend illa da ben Legend istiyorum diyorsanız. Ha bu 72 tane almışım. Pardon, bunu da arkadaşlar. Elver J 62 Legend Royale. Ya bundan baya baya bir açmanız lazım. 70 tane açsam eminim ki bir 10-15 günlük çıkar. Aha Megan Savante'nin 14 günlük şeyi çıktı lan. Neon karakteri çıktı. Baya baya da zaten atıyor bir şeyler ya. Fazla fazla arkadaşlar. Aha bir günde şey çıktı. Seti meti de çıkıyor galiba bundan. Dizdikçe dizebiliyoruz yani. Birazcık kurcaladığımızda yankiler her şeyi bulabiliyoruz yani. Gayet gayet güzel. Al çıktı abi. Legend Royale istiyorsunuz. Alın size Legend Royale. Yapıştırdı, gönderdi, getirdi abi. Daha yani çok da fazla bir şey dizecek gerek kaldığını düşünmüyorum ya. Ben bunu taktım abi. Birazcık KP'm var zaten. KP'leri de kullanabilirim. Uzas da var. Bunların hepsini kullandıktan sonra yeniden doğu süre sıfırlama da var. Bunu da kullanayım. Gayet gayet. Abi güçlü kullanıcı var. Elver'cim var burada mavi. Bunlarla zaten kendi arkadaşlarınızla oynarken zınk indirebiliyorsunuz. Kar 98 Hello'un. Hello'un kardeşim. <laughs> Sevgililer Günü özel de varmış. Al, UMP var. PUBG'deki. Başka başka. Şunu zaten kullandık. Bu bayağı bir güçlü dövmeydi pençeydi değil mi arkadaşlar? Onu bir yazar mısınız? Merak ediyorum.
Başka bak burada Saladin'le Raşit var. 7 gün vermiş üst üste. Selma ablamız var. Onları çıkartmış. Yani ben ne yaparım abi burada? Ben size söyleyeyim. Legend'ı şuna koyarım. Buraya Zaytsev Legend'ı da diğer kutulardan çıkartınca koyarım. Abi. Ne bileyim Zaytsev Çöl var Yeşil Odanın. Bu da gayet güzel. Bu silah tarafını bir şekilde doldurursunuz yani. Viper Mipper var. UTX var. Onu alın 365 gün diyor. Onu şeyciler kullanmasın da. Bu ne lan? Garip bir 115 var. Oo. Bu Ramazan'a özel bir 115 gelmiş. Bunu full yükseltip buna özel bir video yapabilirim. Yorumlarda yazın. Sonracığıma abi bak rastgele girdim. Hiç plan yapmadan daldım arkadaşlar ben bu videoya. Nerede? Unicorn seti var burada. Benim şeylerim vardı abi. Yin Yang'ım var. Al. Efsane kurt dövmesi. Kullan kanka. Yin Yang'ım var sağ kola da. Bunlar kutulardan çıkıyor. Al bunları da dizdim. Pençe olarak da istediğimi açabilirim. Bak Viper Dragon'um da varmış. Aç bunu da abi. Pençe olarak Vampir Kurt Pençesi. Aç kanka bunu da aç. Zaten çıkıyor yani. 1 artı 22'si C artı curtu var. Slotları aldığım için bunları da rahat takabiliyorum. Agalarım ben full Robocop oluyorum. Daha da kassam kasarım. İyice detaylı bir hesap dizme videosu çek abi dersen onu da çekeriz arkadaşlar. Hiç sorun değil yani. O konuda da rahat olabilirsiniz. Yankiler hesabı baya baya dizdim yani. Sizlere de gösterebilirim şöyle. Sunucular da bu arada baya dolu. İftardan sonra daha fazla dolu oluyor arkadaşlar. Onu da sizlere söyleyeyim yani. Bakın sayfa sayfa geziyorum. Baya baya dolu yani. Bitmiyor bak. Yani çok fazla insan oynuyor arkadaşlar. Sunucu dolu bakın 275 tane oda var. Bir sunucu dolu sadece bu arada onu söyleyeyim. Aynı TR'deki gibi Pride Battle'da yarıya kadar dolu. Klan savaşları atan ekipler de çok. Aa ben bir klana bağlı değilim ki lan şu an. Aga be, aga be. Neyse Free Channel 1'e girdiğimizde arkadaşlar fazlasıyla yer var. Ben nakiti birazcık daha sömürdüm. Daha kaldı bu arada. Güç slotlarını falan dizdim. Oyuna giriş etkinliklerinden bakın. Bana 5 günlük bir tane daha OG kırmızı karakteri verdi. Ne bileyim Iron Wolf bak bunu vermiş. Bir şeyler vermiş. Bayağı bir şey kutu açtım ben bu arada arkadaşlar. Çok açtım yani. Göstereyim sizlere. Hani öyle yarım yamalak size göstermek istemiyorum. Peşi peşine bir sürü video da çektim. Bu hafta zaten hepsi tam gaz gelmeye devam edecek sizlere. Haberiniz olsun. Yani bunu bir gameplay haricinde sadece özel bir hesap dizme videosu olarak sizlere göstermek istedim. Bence çok öğretici, anlatıcı bir şekilde olduğunu düşünüyorum. Gayet güzel. Bence oldu. Bilmiyorum. Yankiler, eski kurtlar, siz ne diyorsunuz, ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında ama hatta bana Cash VIP Launch'tan ilk fırsat ödüllerini de verdi. Bakın Elvergy Legend veriyor. Kar 98 Legend veriyor. Bunlar da var yani.
Bu birinci miydi ya? Bir dakika. Bunda bunu veriyor. İkinci de bunları veriyor. Yani pardon, sıralama tam <laughs> tersiymiş. Bunda bunları veriyor. Günlükte mesela birinci de bu kutuları veriyor. Bunlardan yine bayağı bir şey çıkar. Legend'ları yine veriyor. Buradan 500k GP veriyor. Oo. Arkadaşlar bakın burada rütbe çok değerli. Haberiniz olsun yani. Öyle işte TR'deki gibi değil durum yani. Takla veriyor 5 günlük. Biraz daha Legend veriyor. Bakayım buradan da 5000'e kadar harcamışım ben. Bunları veriyor. Sonra böyle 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 gidiyor. Baya baya artıyor. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Artık birazcık change'liyorum. Burada gerçekten özel müşteri bülteni de var. Sağlam bir hesap dizecek olan varsa lütfen bana ulaşsın. Burada çok güzel böyle yüksek miktarda ben yatırıp başlıyorum abi diyen varsa aranızda bana ulaşsın. Discord'dan beraber ekran açalım. Videoyu çekelim. Yankilerimizi sunalım. Wolfteam Arap serverında atıyorum işte 300 dolarlık hesap, 500 dolarlık hesap değerli olacağını düşünüyorum. Hatta bu serverdaki en iyi hesaba dahi sahip olabilirsiniz o bütçelerle. Bu bütçelere sahip olan izleyen kardeşlerim var biliyorum. Hani yanlış anlaşılmasın bu. Hani adamın bütçesi vardır abi. Yatırır. Kendi fikridir, kendi isteğidir. Ona dokunmayacak bir bütçedir ki böyle benim bir sürü izleyicim var, yankim var yani. İçerik yapmak isterlerse hay hay başımın üstünde yerleri var. Buyursunlar, Discord'umda misafir ederim. Bana Instagram'dan yazsın, Discord'dan yazsın, yorumlara yazsın. Benim Instagram'ım abi ben böyle bir video yapacağım. Yorumlarda Instagram şu, bana yaz. Gel ve videoyu beraber yapalım. Böyle de yazabilirsiniz yankiler yani. Cash VIP Lounge gözüktü mü bu arada ekranda? Ha, gözüküyormuş, tamam. Bazen burayı algılamıyor. Event'lar zaten devam ediyor arkadaşlar. Katılmayı unutmayın. Evet. Bu böyle kısa bir özet videosuydu arkadaşlar. Envanteri tekrardan göstereyim sizlere böyle. Yani daha basmadım. Bayağı bir kutum falan var. Nakitim de var. Yatırsam yatırırım daha fazla. Daha da güzel olur. Olacağını da düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. İsteklerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Bu öğretici videoyu da bu server'a başlayan tüm arkadaşlarınıza göndermeyi unutmayın. TikTok canlı yayınlarıma bu videoyu izledikten sonra hepinizi bekliyorum. Gelin odamıza katılın. Beraber oynayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Pencerede oturmuşum oturmuş, türküler tutturmuşum tutturmuş. Şu garip baş bir yerlere vurulmaz. Gurbet ellerde gayrı durulmaz. Sigaramı duman.